Bak şu topun ucuna bak ne var.
Heh.
Bak gel. Bak burada ne var?
Lan niye koydun kuşu? Yapma.
Hadi üç, iki,
Yapma.
üç, iki, bir.
bir, attım. <laughs> Gitti.
Vallahi da böyle işte. Benimki gitmemiş lan.
Lan Burak niye burada? Burak, Burak'a da
<laughs> Benimki kararmış oğlum.
Para bizde. Şöhret bizde. Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok.
Bütün gözler üstümüzde, çekemeyin çok çok. Fiyakalı arabamız var, havamız çok.
Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var söyle söyle.
Hakkı, önümüzde ağaçlık alan var Hakkı.
Bakmayın, bakmayın.
Aa işte o da olabilir mi?
Olabilir.
Abla benim başım dönüyor oğlum bana yaz.
Lan bir bardak içtim.
Ya biz öyle bizi ya, bir, bir şey içip
Allah bir şey söylüyor.
Çarpıyorsa içmeyecek.
Oğlum nevrim şaştı.
biz öyle bir şey içip de ayık kalanlardan değiliz. Biz öyle bir bardakta yamuluyoruz.
Tövbeler olsun. Bir şey
Oğlum.
Çarpıyorsa içmeyecek kardeşim.
söyleyeceğim. Nevrim şaştı. Dur bir saniye.
Başım dönüyor.
Sağ klik bas hadi kendine, sağ klik bas.
Aa, ekran çok kötü bir de.
Mehmet hadi birer tane daha çek.
Lan!
Hakkı hadi gel çek baba.
Oğlum kötü kötü oldu.
Hadi hadi son dibini görmeyen vakti oğlum.
Abi.
Bu ne?
Baba bak maymun. Gelin lan.
Lan
Aa!
Gelin lan oğlum.
Gemiyi yaktım, kendimi de yaktım.
Gelin lan.
Öldüm, öldüm.
Bravo Pelin abla.
Öldüm. Kaldır beni, kaldır beni.
benim neredesin?
Kaldırın beni. Beni kaldırın beni.
Yanıyor. Yanıyor.
Oğlum elimdeki molotofmuş. Ben nereden bileyim elimdekinin molotof oldu.
Kaldıracağım yanıyor.
Ya abla Allah.
Bana hiç öğretmediler ki bu molotof diye.
Zaten gemi
Beni kaldırmadınız mı?
chatten öyle diyorlar.
Kaldıramadık. Gemi batıyor.
Kaldıramayız ki. Gemi batıyor.
Gemi battı.
Ay, yanında değiliz bir de.
Gemi battı arkadaşlar.
Ne yapacağım ben?
Ee, su alalım.
Bu ne?
Şöyle. Al
Acilen yapmışsınız, gemi batıyor.
Geldim. Acilen geldim.
Daha acil.
Ya yükleme ekranındayım yani.
Aa battı.
Ah.
Ee, battık.
Yok yok batmadık batmadık.
Ne batmadık. Daha bat, daha hala bir şeyler yapabilir miyiz? Yok.
Bak.
Yükleme ekranı on dakikadır duruyor.
Ben ışığa girdim.
İman yolunu aldılar abla.
<laughs> Ruhlar aleminden Ferruh.
Gemi ters döndü ya. Yemin ederim şu an ters duruyoruz ya.
Oğlum benim
Benim elimdeki Razer sandık bu arada böyle ışıklı ışıklı.
R G B'li mi? R G B R G B.
Bak görürsün şimdi geliyorum.
ben benim masanın arkasına L E D ışık aldım, F P S'im arttı biliyor musun?
Bak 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 espri dinle, espri dinle. Arcibili cibili şak şak şak.
Benim Ana uyudu.
Benim de
Al şıpıdık ye.
Yedi. Ya verdiğim eti yedi. Artık o benim.
Artık o benim.
on üç lira.
on üç lira mı? <laughs> E şimdi salak Hakkı kaldı orada.
Bilmiyor ki Jack Sparrow benim amcam.
Ya Hakkı niye sürekli gemiden atlıyor?
Hakkı'yı alırız alırız haydi gidiyoruz.
Ben onu anlamıyorum.
Çapaya yardım edin.
Gelin gelin, fight var, fight var.
Hala fight var diyor.
Niye fight'a gittin ki?
Ben gidiyorum ya.
Neden gittin?
Dövdüm onu. Artı üç bin geldi.
Helal lan.
Aa para geldi lan.
Ne yaptın?
Sayemde.
Aferin Hakkı böyle.
Beni beni fırlatsana abla.
Adamı dövdüm.
Aferin oğlum. Ben görüyorum bak şimdi dönüyorum.
Karşında Pelin çıkar ha.
Geri dönüyorum.
Pelin abla bir şey diyeceğim.
Ha. Hop ne?
Her türlü dümen de sende Allah helal olsun.
Ha, oğlum o benim lafımdı lan.
Aa, tabii.
Sürekli döverim ha. Lafımı çalma bir daha.
Hello. Oyunda nasıl konuşuyorsun?
Ya.
Oyunda bilmiyorum.
Bekleyin dur şıpıdığı dans ettireceğim chat. Hazır mısın?
Eee sağ nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Sağa yanacağız.
Pelin abla. Ben
Kim?
Yanlış gidiyoruz.
Aa ben kediyi dans ettiriyordum. Önümüzde kaya, çok büyük kaya.
Ay,
Baksana şuna.
Ay ödüm patladı bir anda.
gemi o.
Ben yelkenlerden dolayı göremiyorum da kurtulduk mu? Mehmet, jump scare gibi çıktım biliyor musun? Pardon Harun.
Şu Allah belanı vermesin senin. Aklım uçtu. Yemin ediyorum ki aklım uçtu.
Orada kal, biz senin, senin yanına gelelim.
Yalnız bak olayların kopma noktası nerede oldu biliyor musun?
E yanına gidin çabuk gelin o zaman.
Şu
Köpek
Ne o nerede oldu?
dümeni bir şu dümeni biraz da ben tutayım dediğinden beri bizim burnumuz kurtulmadı.
balıkları var.
Ben hiçbir şey yapmadım. Götünden uydum.
Arkadaşlar gemiyi kim yaktı? Ben bunu merak ediyorum.
Eee, <laughs> Molotofçu, molotov kim kim içti molotof kokteylimi?
Ya gemiyi kim yaktı ya? Benim ha, hadi ben mallara gözetiyorum burada.
Şu çapaya yardım edin de Harun'a gideyim.
Ben suçluyu biliyorum ama yani neyse.
Malları bırakamam. Ben isim vermek istemiyorum. Ama en son Pelin'in önünde yangın nerede?
Ama Pelin yaktı galiba.
Hayır ben yakmadım. Chat benim şahidim, ben yakmadım.
İsim vermiyorum arkadaşlar.
Ben mi?
Ama Pelin'in orada yangın vardı yani.
Lan ben teknede bile değildim.
Mehmet şimdi diyelim ki bir adada kaldık, beni yılan soktu.
Zehri çıkartmak için emmen gerekiyor. Ne yaparsın?